Avusturya, elektrikli motosiklet ve scooter sahipleri için vergi muafiyetini kaldırarak motor gücüne bağlı sigorta vergisi getiren ilk Avrupa ülkesi oldu. 1 Nisan 2025'ten itibaren yürürlüğe girecek düzenlemeyle elektrikli motosiklet kullanıcıları yeni bir vergi ödemek zorunda kalacak. Vergilendirme, motosikletin motor gücüne göre hesaplanacak. 4 kW ve üzeri güce sahip tüm elektrikli motosikletler için aylık en az 2 euro vergi ödenecek. Formüle göre hesaplanan verginin yıllık maliyeti 24 ila 36 euro arasında değişecek. Halihazırda trafiğe kayıtlı araçlar da bu düzenlemeye dahil olacak ve sigorta şirketleri 1 Ekim 2025'e kadar araç sahiplerini bilgilendirecek. Birçok Avrupa ülkesi elektrikli motosikletleri teşvik ederken, Avusturya bu adımla elektrikli ve içten yanmalı motorlu motosikletleri eşit vergilendirme kapsamına alıyor. Bu durum, özellikle yüksek güçlü elektrikli motosikletlerin satışlarını olumsuz etkileyebilir. Öte yandan, 2025'te devlet teşviklerinin sona ermesi, elektrikli araçlara olan ilgiyi daha da azaltabilir. Sektör temsilcileri, satışları dengelemek için yeni teşvik programlarının devreye girmesi gerektiğini vurguluyor.